Formula 1'de 24 yarışlık sezon Abu Dhabi'de görkemli bir finalle tamamlandı. 5281 metre uzunluğundaki Yas Marina pistinde 58 tur üzerinden koşulan sezonun son mücadelesine Red Bull'un Hollandalı pilotu Max Verstappen pole pozisyonunda başladı. Yarış boyunca hata yapmayan Verstappen damalı bayrağı ilk sırada gördü ve bu sezonki 8. galibiyetine ulaştı. McLaren ise final yarışında çifte podyum sevinci yaşadı. Oscar Piastri ikinci, Lando Norris ise üçüncü oldu. Norris bu sonuçla puanını 423'e taşıyarak kariyerinin ilk Formula 1 Dünya Şampiyonluğunu elde etti. 26 yaşındaki Büyük Britanyalı pilot bu sezon Avustralya, Monaco, Avusturya, Büyük Britanya, Macaristan, Meksika ve Brezilya Grand Prix'sinde birincilik elde ederek toplam 7 yarış kazandı. Şampiyon Norris'in ardından Max Verstappen 421 puanla sezonu ikinci sırada tamamlarken Oscar Piastri 410 puanla 3. basamağın sahibi oldu. Sezon içerisinde 104 puan geri düşmesine rağmen büyük bir geri dönüşe imza atan Max Verstappen şampiyonluğu sadece 2 puanla kaçırdı. Pilotlar klasmanında ilk 5 şöyle oluştu. Lando Norris 423 puan, Max Verstappen 421 puan, Oscar Piastri 410 puan, George Russell 319 puan, Charles Leclerc 242 puan. Takımlar klasmanında ise McLaren 833 puanla sezonu zirvede tamamladı. Mercedes 469 puanla ikinci, Red Bull 451 puanla üçüncü, Ferrari 398 puanla dördüncü ve Williams 137 puanla 5. sırada yer aldı.